Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda önümüzde PA800 olmasına rağmen işte PA4X'lerde, 700'lerde, 1000'lerde ve diğer serilerde görülebilecek bir arızadan bahsetmek istiyorum. Arıza demeyeyim de daha doğrusu bir durumdan bahsetmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar diyelim orgumuzu ilk açtık. Sesler, ritimler böyle çok canlı, gümbür gümbür geliyor. Böyle yani yıkılıyor resmen. Ama bu ses balans çevirdiğimiz zaman ya da işte indirdiğimiz zaman performans, yani ritimlerin, seslerin performansı bir anda neredeyse yarı yarıya kadar düşüyor. Yani düşme sebebi nedir? Nasıl yapılır? Yani bunu sağa sola çevirdiğimiz zaman hemen bir anda niye düşer? Şimdi onun izahatını yapmaya çalışacağız. Arkadaşlar öncelikle globale girelim. Bakın global tuş ekranın sol tarafında biliyorsunuz global tuş var. Şu an kamera çekim açısından dolayı tam net gözükmüyor olabilir. Şimdi globale girdik diyelim. Globale girdikten sonra arkadaşlar controllers. Şimdi buraya giriyoruz arkadaşlar. Burada girdikten sonra orgun sol alt tarafında ekranda Hand seçeneği olması lazım. Hand zaten direkt ilk karşınıza çıkacak. Ondan sonra bu hand seçeneğine girdikten sonra arkadaşlar orada balans sürgüsünün iki çeşit ayar seçeneği gelecek. Alt iki sırada. Şimdi arkadaşlar birinci sırada işte accompaniment, işte song, accompaniment slash kesme işareti, song kesme işareti diyorum, slash song tire keyboard balance diye yazılıyor. İkincisinde ise accompaniment slash song volume yazıyor. Hani telaffuzu pek yaptıramadım. Bunlardan bir deneyin. Birincisi denediğiniz zaman probleminiz çözülüyorsa demek ki birinci seçenekte kayıtlı kalması gerekiyor. Sonra işte My Settings tuşuyla kaydedersiniz. Eğer birinci menü yaptığınız zaman düzelmiyorsa ikinci seçeneği işaretleyip deneyin. Hani ikinci seçenekteyken bu şekilde deneyin. Birinci ya da ikinci de mutlaka çözümü yani bu şekilde olacaktır. Başka da korkacak, endişe edecek hiçbir durum yok. Çözüm bu kadar basit arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur.